Merhaba arkadaşlar, Ethereum güncel analizimiz için karşınızdayım. Önceki analizimizde direnç bölgesi üstünde kapanışlar geldiği takdirde 2004 seviyesine kadar yükselişlerin gelebileceğini konuşmuştum. Yeşil destek altında kapanışlar geldiği takdirde ise çıkan bu impulsumuzun düzeltme seviyelerini takip etmemiz gerektiğini söylemiştim. Şimdi destek altında kapanış olmadığı için bunları siliyorum arkadaşlar. Direncimizin üstüne bu bölgede kırılım geldi, üstüne kapanış geldi hacimli bir şekilde ve yükselişini gerçekleştiriyor şu anda. Hedefim hala 2471. Neden? Çünkü şimdi 4 saatlik grafikte bu yükselen hareketin extension 127.2 seviyesi bakın bu bölgeye denk geliyor. Aynı zamanda H4 grafiğindeyiz. Günlük grafiğe baktığımızda bu bölgenin önemli bir direnç bölgesi olduğunu da görmekteyiz arkadaşlar. Hatta şunu şöyle biraz küçültelim, çok ekranı kaplamasın. Bu direnç bölgesi üstünde kapanışlar gelene kadar şu an bu direnç bölgesinden tepki almasını da bekleyebiliriz tabii ki. Şimdi 127.2 extension seviyemiz 2016 seviyesinde. Ben biraz daha ortalama alıp direnç bölgesine hedefi koydum. Şimdi aynı zamanda bizim burada kırılan bir sarı kanal formasyonumuz, bayrağımız vardı. Şu an bu kanal formasyonunun hedefi arkadaşlar, bakın burada 2485 gözüküyor. Tabii ki uzun vade bir hedef oluyor bu. Şöyle gün tam oturtalım. Evet, 2456. Sarı kırılan 1, 1, 2, 2 oluştuktan sonra şurada bir kırılım gerçekleştiren bu sarı bayrak formasyonumuzun, kanal formasyonumuzun hedefini düşündüm. Ama tabii ki öncelikli olarak geldiği direnç bölgesi bizim için önemli şu an. Şimdi şunu bir kaldıralım. Çok ekranımızı kaplamasın. Şimdi aynı zamanda burada bakın yükselen bir kanal formasyonumuz var. Henüz üst bandına değmedi. Teması yok. Bu bölgede dokunacak. Yani aynı zamanda sadece extension seviyesi değil. Burada bu, şunu da şöyle güncelleyelim. Bu bölgenin üstünde, bu direncin üstünde kaldığı sürece Ethereum yukarıki direnç seviyesi aynı zamanda extension seviyemize kadar yükselişin geleceğini unutmayalım. Buraya Şöyle bir güncelleyecek olursam 2016 diyebilirim extension seviyesine. Bayrak üst bandı, yani sarı kanal üst bandında mutlaka takip etmeliyiz arkadaşlar. Şunu bir kaldıralım. Bu düşüşlerde ise takip etmemiz gereken bölge artık bizim için önemli olan burası arkadaşlar. Bu direnç bölgesi artık bizim için destek görevi görecektir. Buraya da bir fiyat etiketi koyacak olursak şöyle 1847, 1850 civarı bu bölge takip etmemiz gereken destek seviyemiz arkadaşlar. Şimdi güçlü bir yükseliş var. Tekrar 4 saatliğe geçmek istiyorum. Şimdi 4 saatlik grafiğimizde şöyle biraz küçültelim. Evet. Şunu kaldıralım. Bu bölgeye baktığımızda RSI aşırı alıma da gelmiş görüyoruz. Bir de şöyle bir takoz formasyonumuz mevcut olduğunu görüyorum. Hemen devamını getireceğim bir saniye. Şöyle bakın. Bu çektiğim çizgi aynı zamanda destek çizgisi. Fakat buradan da çektiğimde 1 1 2 2 bir takoz formasyonu oluştuğunu görüyoruz. Takozun alt bandından yukarı yönlü hareketine de başladı. Yani hedefin bu bölge olduğunu düşünüyorum. Ama 4 saatlikte tabii ki şu an şu bölgede bizim için bir direnç bölgesi. Çift tepe mi yapacak yoksa kırıp yoluna devam mı edecek? Buna bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Buraya da bir fiyat etiketi koyalım. Şimdi bizim gördüğü en yüksek direnç seviyesi 1943. 1944 hatta şöyle düz yapalım. Evet. Bu bölge üstünde tutunursa arkadaşlar, yani bu direnci kırıp üstüne atarsa fiyat, dediğim hedefe doğru ilerlemesini gerçekleştireceğini düşünüyorum ben açıkçası. Bu bölgelerden de bir düzeltme gelmesi oldukça olası. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdilik takip etmemiz gereken direnç bölgemiz 1944, destek seviyemiz ise 1847 olarak karşımıza çıkıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Analiz sonu çizgimizi de atalım. Bir sonraki analizimizde tekrar takip ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.